Kıbrıs Türk Haber'den herkese merhabalar. Bugün kuyumcuya gidiyoruz. Biliyorsunuz altın fiyatları son zamanlarda yükselişe geçmişti ama son birkaç gündür tekrardan sert bir düşüş yaşadı. Bakalım altın piyasalarında son durum nedir? Kıbrıs Türk Haber'den herkese merhabalar. Bugün yanımızda İşad As Başkanı Ali İhsan Çevik Beyefendi var. Efendim, altın fiyatları ile ilgili sizinle bir sohbet gerçekleştirmek istiyoruz. Biliyorsunuz altın e, yükselmişti, tekrardan düşüşe geçti. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkürler İlhan Hanım, özellikle bize bu vakti ayırdığınız için, bu şansı verdiğiniz için.
Hı hı. Hı hı, biz teşekkür ediyoruz. Hı hı.
Şimdi altın e, bildiğimiz gibi herkes güvenli liman olarak görüyor altını. Mesela bu savaş ortamları, kaos ortamları, ekonomideki gergin durumlar e, hep altına yönelimi artırıyor. Yani altında kalayım ve zararlı çıkmayayım şeyi var. Hani risk alma zamanı değil. Yani bildiğimiz gibi ekonomideki temel kavram ne kadar çok risk alırsan o kadar çok e, kazanç elde edersin, getirisi olur. Şimdi böyle olunca e, bu tür kaotik ortamlar, sıkıntılı ortamlarda neyi sağlıyor? E, risk alınmadan minimum e, en az riskle ne kadar çok gelir elde ederim. Bunda da en garanti görülen nokta altın. Altına yönelim o yüzden aslında. Yani bildiğimiz gibi şu an ciddi anlamda ekonomik hamleler var. Yani bunu bir satranç oyununa benzetecek olursak işte Amerika bir hamle yapıyor, Çin başka bir hamle yapıyor. Öbür taraftan Avrupa'ya başka bir hamle yapılıyor. Amerika tarafından onlardan başka bir cevap geliyor vesaire vesaire. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün.
Evet, Trump'ın yeni vergi politikası da çok etkili oldu değil mi altın fiyatlarına?
Kesinlikle. Tabii tabii kesinlikle onlar etkili oluyor zaten.
Hı hı.
Öyle olunca zaten bildiğimiz gibi bir onlar etkili, bir de diğer taraftan zaten savaş ortamı da var. İşte Ukrayna, e, Rusya savaşı, öbür taraftan e, İsrail-Filistin savaşı, işte İran'ın durumu ortada, her an birilerine girebilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu gibi sıkıntılı durumlardan dolayı altına yönelim artıyor. Şimdi son zamanlarda mesela geçen hafta çok ciddi yükseliş vardı altında. Bu hafta sert bir düşüş oldu.
Hı hı.
Hatta önümüzdeki hafta sonuyla birlikte sert bir düşüş ve bu hafta da o düşüş devam ediyor. Bunun nedeni de yavaş yavaş suların durulmaya başladığından dolayı.
Hı hı.
Şu an bildiğimiz gibi bir Rusya-Ukrayna savaşında bir durulma söz konusu. İşte bu e, ticaret savaşlarında Trump'ın işte Çin'le anlaşmak üzereyiz, anlaştık gibi yaptığı yorumlar söz konusu. Bu tür ılımlı e, yorumlardan ve ılımlı yaklaşımlardan dolayı şu an bir e, ılımlaşma süreci yaşıyoruz. Ondan dolayı biraz da gerileme var. Tabii biz memnunuz aslında bu durumdan. Yani biz altın satıcısı olarak e, biz çok istemiyoruz aslında. Şimdi insanlar dışarıdan yapılan yorum, o işte çok iyisiniz, altın yükseldi, şöyle zengin oldu. Biz bunu istemiyoruz aslında. Bizim için tam tersi.
Satışlar azalıyor, bozdurmalar çoğalıyor çünkü.
Satışlar azalıyor.
<chuckles>
Bir de zaten biz parayı e, bitmiş üründen kazanıyoruz. Finish üründen kazanıyoruz.
Hı hı.
İşçilikten kazanıyoruz daha doğrusu. Mesela şöyle düşünün, bir e, terzinin elbiseden kazandığı gibi.
Hı hı.
Yani mesela kumaşın yükselmesiyle terzi olayında, hani halkımızın daha iyi anlayabilmesi için bu örneği veriyorum. Terzi olayında terzinin kumaşının yükselmesi gibi terzi elbiseyi nereden yapar? Kumaştan yapar.
Hı hı.
Kumaşın fiyatının yükselmesi demek terzinin kazancının arttığı anlamına gelmiyor. Terzi parayı elbiseden kazanıyor. Elbisedeki yapı, yaptığı kar belli.
Hı hı.
Bizde de aynı durum söz konusu. Biz parayı altından kazanmıyoruz. Madenin fiyatı neyse o. Biz parayı finish ürünün işçiliğinden kazanıyoruz. O yüzden biz altının düşmesini tercih ediyoruz. Düşünce seviniyoruz. Hem halkımızın alım gücü alabiliyor, hem de biz zaten parayı işçilikten kazanıyoruz, finish üründen kazanıyoruz.
Hı hı.
O yüzden yani bu son gelişmeler de açıkçası bizim hoşumuza gidiyor. Altının düşmesini tercih ediyoruz yani.
Hı hı. <chuckles> Peki altın yatırımcılarına ne gibi tavsiyeleriniz var? Eee, şu dönemde mesela nasıl hareket etsinler?
<laughs> Vallahi altını her zaman alsınlar diyorum.
Hı hı.
Hani ürün olarak da olur, yatırım ürünü olarak, zinet olarak da olur.
<chuckles>
Zinet dediğimiz bu çeyrek, yarım, tam gibi ürünlere zinet diyoruz. Külçe dediğimiz işte külçeler de şu an moda. Onlar da bir de finish ürün olarak da alınabilir aslında. Yani bitmiş ürün takı olarak da tercih edilebilir.
Hı hı.
Neden tercih edilebilir? Çünkü o da düşünün siz ki bugün sahte bir takıyı bile alsanız neredeyse altın fiyatını alıyorsunuz. Tekrar geri dönüşümü de yok.
Hı hı.
Onu illaki ya çöpe atmanız lazım ee, ya da kararıyor da zaten biliyorsunuz bir müddet kullandıktan sonra atmanız lazım.
Hı hı.
Ama e, altında öyle mi? Altın tak, kullan, et, tekrar satacağında da aldığın fiyatın da üzerinde sat. Yani
Evet, altın çamura da düşse yine altındır. Hiç değerinden bir şey kaybetmiyor.
aynen öyle.
<chuckles> Hı hı.
Altın her zaman için altındır. Dolayısıyla da altını takı olarak da tavsiye ediyoruz. Yatırım aracı olarak da tavsiye ediyoruz. Altın her zaman için altındır yani.
Evet, ajda bilezik bilezikler çok son zamanlarda tercih ediliyor, değil mi?
Tabii tabii şimdi aynen.
Hem yatırım amaçlı oluyor hem takı olarak kullanılabiliyor hanımlar. Gençler özellikle çok tercih ediyor.
Evet.
Hani o eski model bileziklerdense o tarz olan modelleri tercih ediyorlar.
Daha daha güncel, daha modern.
Hı hı.
Şu an ajda bilezikler çok güncel, çok da modern.
Hı hı.
Yani insanlarımız zaten şu an hani altındaki bu yükselmelerden dolayı özellikle yirmi iki ayara da ciddi bir yönelim var. Hem takarım diyorlar hem de günün sonunda para eder diyorlar. Yani doğru bir yaklaşım.
Hı hı.
Ee, o yüzden biz onu da tavsiye ediyoruz. Yani ajda bilezik satışlarımız da gayet iyi.
Evet Ali İhsan Bey, biraz da altın fiyatlarından bahsedelim güncel olarak. Çeyrek altın var, gram altın var, yarım tam ve ajda bilezik.
Şimdi tabii en e, hafif yatırım ara işte gram altın var.
Hı hı.
Gramın da çeşitli şeyleri var. İşte sıfır yirmi beş, sıfır elli ve bir gram olmak üzere değişiyor. Bunlar işte sıfır yirmi beş var, sıfır bir gram var. Ondan sonra onun bir büyüğü yatırım yapmak isteyenler için çeyrek altın var. Onun bir büyüğü yarım altın, onun bir büyüğü de tam altın diye gidiyor. Tabii bunun beşi bir yerdesi falan da var ama ilk en çok tercih edilenler bunlar.
Ee, diğer taraftan da biraz önce bahsettiğimiz gibi ajda bilezikler var. Ajda bilezikler de hem takı olarak düşünülebiliyor hem de e, yatırım aracı olarak görülebiliyor. Yani bunlar da yirmi iki ayar altın üzerine yatırım yapmak isteyen izleyicilerimiz ya da dinleyicilerimiz için tavsiye edeceğimiz e, ürünler.
Hı hı.
En çok bunlar gidiyor yani.
Hı hı. Fiyatları şu anda ne durumda?
Fiyatları şu an e, gram dört bin civarı, işte çeyrek yedi bin civarı, e, yarım on dört bin civarı, e, tam da yirmi sekiz bin civarı. Tabii bu artı eksi yüz T L, iki yüz T L oynayabiliyor.
Hı hı.
Anlık kura göre oynuyor ama ortalama bu civarda. Tabii herkes bütçesine göre e, yatırım yapabiliyor altında.
Hı hı. Yani dilerseniz gramları biriktirip daha sonra birleştirip bileziğe ya da tam altına çevirebilirsiniz.
Yani
Yani kişiye kalmış. Hı hı.
kesinlikle öyle. Yani artık ihtiyaç durumuna göre ya da o anki, yani hani bugün en küçük bütçeliden en büyük bütçe, bütçeli e, dinleyicilerimiz ya da izleyicilerimiz için yatırım fırsatı var.
Hı hı.
Yani yeter ki altına yatırım yapmak istesinler.
Hı hı. Yani ufak demeyin, gram altın deyip geçmeyin. Gerçekten damlaya damlaya göl oluyor. Yani bir zaman sonra bir bakmışsınız büyük bir meblağa dönüşüyor altınlar. Aslında alabildiğiniz kadarını alın. Yani gram alabiliyorsanız gram altın alın. İşte tam altına bütçeniz yetiyorsa her ay tam altın alın bence de.
Kesinlikle öyle. Eskiden mesela düğünlere falan giderken çeyrek altın takarken insan çekinirdi. Yani çekinirdik ya işte ayıp olur falan diye düşünürdük.
<chuckles>
Çeyrek mi takacağız falan diye düşünürdük.
Hı hı.
E şimdi bir çeyrek yedi bin T L.
Evet.
Yani
Yani çeyrek bile artık birinci derece akrabalar çeyrek takıyorlar. Yani o duruma geldi.
aynen, aynen, aynen.
<chuckles>
Ya tabii çeyrek de takılabiliyor. Çeşitli kolyeler e, vesaire gibi böyle hatı, hatıra.
Hı hı. on dört ayarlara da rağbet arttı değil mi?
Tabii tabii hatırası kalsın. İşte taktık sonra beni hatırlasın denebilecek ürünlerimiz de var.
Hı hı.
Ama altının her türlüsü kalıcı oluyor. Yani kalıcı bir hediye e, almak isteyen e, değerli izleyicilerimize tavsiye ederim. Yani altının her türlüsü iyidir. Kalıcı olur.
Altın alıyoruz efendim. Bırakmıyoruz altın almayı. <chuckles> Evet.
Tavsiye ediyoruz efendim. Altın, altın, altın diyoruz.
<chuckles>
<laughs> Tavsiye ediyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim İlhan.
<chuckles> Sağ olun.
Bu vakti ayırdığınız için bize. Sağ olun. Sağ olun.